Efes Antik Kenti'nin iki tane girişi var. Bunlardan bir tanesi Efes Alt Kapısı, bir diğeri de bizim bulunduğumuz Efes Üst Kapı. Turlarda genellikle antik kentin engebeli yapısından dolayı üst kapıdan giriş ve alt kapıdan çıkış yapılıyor. Ancak sizin turda zaman ile ilgili bir probleminiz var ise alt kapıdan girip tiyatro, kütüphane gibi önemli yapıtları ziyaret edip ardından alt kapıdan çıkış yapmanız mümkün. Biz Efes Üst Kapı'ya şöyle Selçuk yönünden gelen bu yol ile ulaşıyoruz. Bu yol devamında sizi Meryem Ana evine götürüyor. Tur otobüsünüzde bu noktaya geldiğinizde mağazaların önünde bulunan uygun bir alanda duraklama yapabiliyorsunuz. Yol tek şeritli. Tek şeritli olduğu için uzun süre burada bekleme yapılmasına izin verilmiyor. O yüzden hızlı hareket edilmesi gerekiyor. Ziyaretçiler araçtan indikten sonra bilet işlemleri için gişeye geçiliyor. Şöyle gişede bilet işlemleri tamamlandıktan sonra Efes Antik Kenti ziyaretiniz başlayabilir. Gişelerden geçilmeden önce eğer ziyaretçilerinizin tuvalet, su ve benzeri ihtiyaçları var ise hemen şöyle yolun karşısında yer alan buradaki dükkanlardan yararlanılabilir. Tuvaletler yolun karşısında köşede yer alıyor. Ve tuvaletler için arkadaşlar ücret ödenmesi gerekiyor. Ziyaretçilerinize bu konuda da bilgi vermenizde fayda var.